Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival videomuzun 3. bölümüyle tekrardan hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Biraz büyük olsun. Tamam. Sınırsız su buraya da oldu.
Taş lazım ama bana biraz.
Topla.
Ben mi toplayayım?
Tarlayı ben yapayım.
Toplayayım.
Tarlayı ben yapayım. Çapayı ben yapayım. Suyu ben doldurayım. Kovayı ben alayım.
Madenci sen değil misin?
Şu an değilim.
Yani sensin.
Emekli oldum.
Ha, öyle emekli olmak yok bu kanalda. Ben de bari o zaman şurayı büyüteyim.
Tarla var ya, dehşet dehşet.
Ama bu benim yer altına yaptığım yer şey olsun.
Ay.
Büyü yeri.
Tamam. İsim bulama şey yani bir şey koyacak bir şey bulamayınca hemen büyü yeri.
Ne oğlum? Artık.
Hadi yat artık, yat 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 yat.
Ne yatması?
Akşam oldu oğlum.
Geliyorum. Tam bir stekim var şu anda.
Kanka bana birazcık daha şey kasar mısın? Toprak.
Al 5 tane.
<laughs>
<laughs> Al.
Kanka tarla bitti. Tarla bitti.
Al. 5 tane.
Tarla bitmiştir artık.
Vallahi mı?
Evet. O 5 tane şeyden sonra.
<laughs> Benim 5 tane şeyim sayesinde. Değil mi yani?
Kanka evi buraya yapma.
Niye?
Ben daha uzatacağım oğlum tarlayı.
Uzatma.
Yok uzatacağım. Aç kır orayı, kır kır. Ora çok yakın olur, yakın olur.
Hayır. Bana ne?
Bak anlaşalım. Oradan kır kanka. Tarla bitince ben de sana evde yardım edeyim.
Hayır.
Oğlum tarla küçük olur o zaman.
Olsun oğlum artık daha ne olacak?
Kardeş aç kalacak.
Bekle ben şey yapacağım. Dur. O kadar tarlayla aç mı kalacağız?
Aç kalır mı?
Kanka eğer öyleyse tamam aç kalak ya. Ya bambumuz olsaydı keşke.
Kanka sana bir stek ekmek yeter mi?
Yeter tabii.
Kime yetiyormuş oğlum, sen nasıl bir sen yani bir şey demiyorum.
Ya kes suda yaptırmak için.
Kardeş ama ben büyük tarlayı seviyorum.
Ne yapayım ben de buraya ev yapmayı seviyorum.
Neyse o zaman ben de şu uçurumun kenarına doğru yapayım.
Ha orayı uzat. Türk sözüm var inceden ince.
1 2 3.
Evin yapımında taşta kullanayım mı?
Kanka kırık taş kullanma. Betonla koymuşsun ya kırık taş.
Kırık taş kullanmayacağım zaten.
Kanka şu taş kesici yapabilir tekrar?
Niye?
Yap işte kanka, taşı kes daha güzel dursun. 1
Taşı kestim oğlum yeterince.
1 2 2 3.
Kes lan. Gelmeyeyim oraya.
Bak bak bak, ilk hasatlarımızdan birkaç tanesi daha. Bak ben yaptım ya, hemen büyüdüler tabi. Sen yapsaydın büyümezlerdi.
Tabii tabii. Ben yaparsam nerede büyüyorlar değil mi?
Oy, 12 tane. Tamam. Çok iyi. Bu tarlaya var ya, ben full buğday yapacağım. Suda mı yürüdüm ben? Kanka suda yürüyebiliyorum. O nasıl ev lan?
Nasıl? Nasıl yürüyebiliyor?
Kanka daha yeni yürüdüm bu arada. Kanka daha yeni yürüdüm de şimdi <laughs> suya düşüyorum. Kanka bu nasıl ev, her yer renkli renkli?
Ya oğlum sana ne ya böyle?
Baltan var mı? Bir tane balta atsana be.
Her yer. Hayır.
Ha, bir tane balta at. Daha güzel duracak bir şey yapacağım.
Hayır.
Daha güzel duracak bir şey yapacağım kanka.
Ne yapacağını biliyorum.
Bir tane ver.
Döverim.
Evi bozmayacağım kanka. Onu biliyorum.
Ha ben de. Bir an ha he lan böyle daha güzel duruyor.
Biliyor oğlum abim.
Ben yapacaktım da sonradan üşendim.
Al kanka. Attım şeyini oraya. Al lan şu baltanı.
Ne bileyim lan ben video çektiğimizi. Unutmuşum.
Kaç tane? 29 tane taşım var.
Neyse.
Kanka şu kiraz ağacı kütüğü var ya, 32 tane.
He,
Onların hepsini alıyorum.
ne yapacağım?
Kürek.
Hepsiyle mi?
Evet.
Hepsi 32 tane kürek mi yapacağım?
Evet. <laughs> Yok lan yok. Şuradan biraz odun kırayım da. Oduna ihtiyacım var ama. Küçüğe oduna neyse.
Kanka şimdi ne yapacağız biliyor musun? Arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktım ben? Evimizi yaptık. Yukarıya çıkmak için şunu kullanalım.
Ama ona da merdiven yapmamız lazım.
Tamam. 12 tane yapabileceğim sadece kürek. 12 tane taş.
Şöyle.
12 tane yeter mi sence?
Bilmiyorum. Ya bir tane şey versene. Tahta.
Tahta yok. Kanka çekil, ben şu üstündekileri bir boşaltayım. Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Oha, 64 tane peygamber çiçeğine geziyor lan bende.
<laughs> Ne yaptın lan?
Kanka ihtiyacımız olur.
<laughs> Peygamber çiçeğine mi?
Olur olur. Boya yaparız boya.
Olur olur tabii.
Kazmaları koyuyorum. Kazma bir işe yaramaz. Çok abartmadım inşallah.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi tarlam için toprak toplayacağım. Siz büyük ihtimalle burayı hızlandırılmış bir şekilde görürsünüz.
Kanka 12 tane kürek yeter değil mi?
İyi seyirler.
Teşekkürler.
Kanka ben dağı yok ediyorum.
Daha nerede?
Kanka zümrüt.
Ee,
Vallahi zümrüt buldum kanka. Kanka bu bölüm full tarlaya gitti.
Tamam ya dur. Benim de eve.
Arkadaşlar şimdi tarlanın devamını yapacağım. Çok uzun sürdüğü için siz burayı hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Tarla bu arada acayip iyi oldu ha. Ama biraz orantısız olmuş olabilir.
Ev de çok güzel oldu.
Ama kanka tarla orantısız derken bir tarafı yok. Bak tarla bir insan gibi düşün kanka. Sol tarafı kolsuz, sağ tarafı kolu var.
<laughs> Niye?
Toprağım yetmedi. Kanka bak normal bir oyunda, başka bir oyunda böyle tarla yap, yani bir tarla yapacak olsam, yani çiftlik oyunlarında tarla yapacak olsam kanka çok sıkılırım. Ama bu Minecraft'ta acayip bir sarıyor ya.
Yani.
Çünkü Minecraft'ta
Minecraft ayrı bir oyun ya.
he oğlum. Hayır, çapam kırıldı. Ha, bir tane daha varmış. Tamam.
Koy.
Oy.
Kanka ev mis oldu mis.
Oğlum 30 buğday 25 tane tohum var. Nasıl oluyor bu ya? Kanka tarladan çıkan buğdayları hayvanlara mı vereyim? Ekmek mi yapayım?
Hayvanlara ver.
Ama bende açlık var. Oy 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 oy.
Kanka
Kanka tarlanın yarısından azını şey yap.
ev bitti. Evin çatısı bitti.
Üst katta yapacaksın değil mi?
Yapacağım ya. Yaparız.
Yap oğlum, ben tarlanın kolunu çıkardım.
Kapı neyden kapı olsun?
Ve bakır olsun, bakır boşa gitmesin.
Bakır var mı?
Var evde.
Hani?
Sandıklarda vardı.
Yok. Lapis falan.
Lapis kapı mı var oğlum? Kanka elmas kapı getirseler iyi olur mu?
Bakır yok kanka, bakır yok.
Neyse bir şey olmaz da. Kanka sence elmas kapı getirseler güzel olur, güzel olur mu?
Yok ya. Ebesininkiymiş kanka elmas kapı ne?
Ama bunu kimse açamıyor kanka. Butonla bile açamıyor.
Niye yapayım o zaman?
Öylesine süs. Ve 6 elmas gidiyor kanka. Hadi gel ya, hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Yavrular çıksın yavrular. Versene ye ye ye. Hepiniz yiyin, hepinize hepinize var, hepinize var, hepinize var. Hepinize var, hepinize var. Ye ye ye. Ye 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 ye.
Ye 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 ye. Sen de ye, sen de ye. Oğlum içinde niye çiçek var bunun?
Hı hı.
Kanka şey var mı? Odun, kütük. Yok, normal bildiğimiz odun var mı? Benim köpeğe bak, evin bekçisi ya, bekçisi.
Peki.
Kanka odun var mı?
Niye?
Işıklandırma yapacağım tarlaya. Zombi doğar. Zombiler tarlayı kırar. Benim bütün emeğim boşa gider.
Tamam.
Kanka yatak mı? Zombiler doğmasın.
Balta ver balta. Balta.
Yat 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 yat. Yat lan yat yat. Yat lan yat. Kanka şurada bir yat diye.
Tamam.
Hadi hemen kanka tarla bozulacak hadi. Hadi Yılmaz.
Yattım.
Yılmaz baba piro hadi. Heh. Çok şükür. Kanka bana odun atalım.
Bir dakika ya.
Kiraz ağacından yapsam olur mu ki? Oğlum alet edevat çantasında niye buğday var? Kanka şu şeyleri budasana. Neydi onun adı? Kanka niye 3 tane kapısı var? Niye 4 tane kapısı var evin? Kanka evin 4, niye 4 tane kapısı var?
Geldim. Kanka evimiz nasıl?
Tamam iyi de niye 4 tane kapısı var evin?
Dedim ya aşağıdan inilecek eve diye.
Kanka üst kat yapacaksın mı?
Üst kata ne gerek var?
Yapak ya, evde büyük olsun. Tarla kocaman oldu. Bu arada bu sunucuya şöyle bir 10 kişi girsek bu tarla yine yeter ha.
Eve üst kat değil alt kat yapmayı düşünüyorum.
İkisini de yapalım. Ben de yardım edeyim.
O kadar büyük değil ev.
Ama sadece yatmak için belki olabilir.
Oğlum tavuk yeri hala bomboş. Hala tavuk yeri bomboş.
<laughs>
Biz var ya onlar boşuna yaptık ha.
Tavuk yerine boşuna.
Hiçbir zaman tavuk bulamayacağız çünkü.
Heh. Niye bulamayacağız?
Bilmiyorum. Canım istediği için.
<laughs> Elhamdülillah.
Arkadaşlar oyuna kendimi çok kaptırdım. Yani çok konuşmazsam normaldir. Özür dilerim.
Bir tane gideyim de kazma alayım. Bu 2 saniye sonra kırılır. Şunu ver.
Kanka sonsuza kadar tarla yapabilirim.
Hı.
Ya oğlum şöyle bir 6-7 stek toprak toplamadan gelmiyorum ya. Bitiyor hemen.
Evet arkadaşlar, bugünkü Minecraft Survival videomuzun da sonuna geldik. 7.5 stack toprak topladım gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bay bay.